Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Sıla Türkoğlu, Halil İbrahim Ceyhan'dan yepyeni görüntülerle yine sizlerle beraber. Muhteşem ikilinin muhteşem görüntülerinden, özel karelerinden, özel paylaşımlarından hazırladığımız yepyeni videoları sizler, sizlerle paylaşmaya devam ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni paylaşımlar, yeni görüntüler izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.